Sürpriz! Mert ve Burçak'ın nişanına hoş geldiniz. Sessiz konuşuyorum. Beyhan ablanın gözleri bağlı. Mert ve Burçak'ı davet ediyorum. Yönetmenim ver müziği. Gel. Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıydı abla.
Ay titriyorum. Ben bile titriyorum. Beyhan ablanın gözleri bağlı. Şimdi en büyük ve önemli kısım Beyhan ablayı ikna etmek. Başak ablam, Beyhan ablanın kolundan tutup getirir misin?
Efendim Nursel. Tamam, tamam hemen. Beyhan ablacığım sana bir sürprizim var.
Ne?
Gel, gel, gel benimle de bak nasıl güzel bir sürpriz.
Şu gözümü açın.
Yok yok gel ben seni götüreyim de. Gel gel. Bak sakın şey olma ha. Sakin ol, çok güzel bir sürpriz.
İnşallah ikna olur vallahi.
İnşallah abla.
Gel.
Geline bakın geline, boyu bir karıştır yerde. Mert bu kız ne etti sana, böyle gönül verdin ona.
Başak başka türkün yok mu?
Oldu işte, gözünü aç görelim.
Beyhan abla,
Bu ne?
hazır mısın sürprize? Çok güzel bir şey yapıyoruz, tamam mı? Sakin oluyorsun.
Sakın atma.
Elindeki ne sence?
Bilmiyorum. Bu ne?
Açayım mı gözünü?
Aç şu gözümü, aç aç. Bunu bana verme, atarım ben bunu.
Sakin oluyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Bismillah, bismillah.
Kız bu ne?
Nişan takacağız Beyhan abla.
Lütfen halacığım.
Bak Burçak senden.
Lütfen, ver elini öpeyim.
Ay sen nasıl bir yüzsüz insansın.
Ya ver
Hadi.
Deme öyle
Ya ben sana
elini öpeyim.
günahtır.
elmel vermem de. Hadi bir şey söyleyeceğim.
Halacığım ver elini öpeyim ya. Pes et artık ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Vallahi artık kekeme oldum ya sana laf anlatmaktan.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Yalvarıyorum bak diz çöküyorum büyüğümsün. Ver elini.
Beyhan
Oo Beyhan abla.
Diz çöküyorum.
abla, Beyhan abla.
Hadi Beyhan abla affet.
Sen bu benim nişanlığımı nereden aldın?
Mert'in yapamadığını ben yapıyorum.
Ne?
Benim bu nişanlığımı nereden aldın?
Bu senin nişanlın mı?
Ben verdim.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Bu Beyhan ablanın.
Sen bana hediye etmemiş miydin?
Sana yazıklar olsun.
Bana hediye etti, ben de ona hediye
Senin
Ana!
ettim.
nişanlığını giydim çünkü belki şu taş kalbim biraz yumuşasın diye ya.
Aa!
Ne yapayım?
Beyhan abla şu an bir
Yapma ya.
Mert, şimdi bu yaptığın ne senin?
Ya yüzük takacağız ya, yüzük takılacak yani. Artık anla yani şu işi, ciddiyetini anla ya.
senin rızan olsun istiyorlar.
Bugün bu yüzük takılacak. Bir hafta sonra atılır.
Beyhan abla, Beyhan abla bak bak Burçak iyi değil.
Numara yapıyor. Numara yapıyor. Hadi.
Ne oldu?
Beyhan abla.
Ne oldu ya?
Gitme lan elime bayılsın.
Aa, ne oldu?
Kızı çok üzdü.
Gitme lan sen gel.
Aa, aa,
Gel şu tarafa.
Dur ya.
gelir misin? Gel Umut, gelin buraya.
Burçak.
Aa, ben Burçak'ı tutamam.
Burçak.
Tansiyonum var diyordu.
Aa, tövbe tövbe. Aa, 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 aa.
Aa.
Aa gerçekten.
Burçak.
İyi misin?
Burçak?
Burçak. Burçak iyi misin?
Şey var mı?
Burçak.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Çabuk sağlıkçıları çağırır mısınız lütfen?
Numara yapıyor.
Beyhan abla, Beyhan abla, Beyhan abla.
Hayır burada dur dur ben onu şey yaparım tamam.
Azim anne, Azim anne ne olur.
Yok yok kız artık doldu doldu patladı ya.
Beyhan abla.
Burçak. Burçak. Burçak.
Beyhan abla ne olur. İyi mi arkadaşlar? İyi mi?
Burçak.
Bırakma kendini.
Burçak.
Kendini bırakma.
Burçak.
Batu bir daha baksanıza.
Ama dün de söylüyordu benim tansiyonum oynuyor falan diyordu yani.
Kolonyayı bir daha versin.
O kadar üstüne gitme. Çocuklar isteyip durup birbirini. Sen niye gidip duruyorsun üstüne?
Sık elimi. Sık elimi.
Yeşim, Yeşim.
Bırakma kendini. Evet, evet.
Buradayım.
Daha önce bayılıyor muydu kız?
Stresten. Stresten sık elimi.
Sadece böyle ara ara tansiyonu düşüyor ama başka bildiğim hastalığı yok.
Evet. Bak kendindesin, hiçbir şey yok. Tamam, sakin.
Hep halamın yüzünden ya.
Kız niye kendine gelmiyor ya?
Hep onun yüzünde, hep onun yüzünde.
Aa, nasıl titremek o? Burçak?
Burçak.
Ay.
Aa, ben çok korkuyorum, çok titriyor lütfen.
Tamam. Kendine geldi geldi.
Tamam, kendine geldi.
Sen
Seni görünce böyle oluyor kız. Karışmayın.
Şey yapma sen.
Burçak iyi misin?
Sen biraz otur. Sen
Burçak.
Ne oldu ya? Niye öyle oldu?
Tamam kendine gel, halam yok.
Mert boş bakıyor.
Kendine gel.
Otur. Yaptığını beğendin mi sen?
Ben ona yalvardım. Ben ona dedim ki Burçak uzak dur. Burçak uzak dur. Ya sen...
Ya gerçekten yazık yazık Melike, yazık yapıyor.
Seviyorlar ama yapacak hiçbir şey yok.
Ya çok yazık gerçekten çok yazık. Ya yapılmaması gerekiyor.
Böyle teyze olmaz. Böyle teyze olmaz.
Ya
Hala bunlar hep senin yüzünden oluyor ha.
Bir daha hala deme ona.
Neden kalkamıyor hala? Beyhan ablacığım. Ne olur yapma ya.
Burçak.
Hadi biraz büyüklük yap ya. Bak sen sevmediğin birini almışsın. Bak hayatın boyunca bunu anlatıyorsun.
Kahvaltı yapmadı herhalde. Kahvaltı yaptın mı?
Beyhan abla ya gerçekten.
Herhangi bir hastalığı var mı bildiğiniz?
Hiç bilmiyorum onu.
Yavaş yavaş kaldırıyoruz.
Tamam.
Tamam, acele etme. Tamam, otur.
Tir tir titriyor. Tir tir titriyor.
Beyhan abla, tamam mı?
Ya ben düzüldüm. Tamam, bir şey demiyorum. O kadar böyle ayakkabı giyerse ben de heyecanlanır düşerim. Zaten yaşı da var.
Evet, şimdi topuğa taktın.
Ha?
Şimdi topuğa mı taktın?
Ayakkabı böyle. Ayakta duramıyor.
Herkes giyiyor, herkes giyiyor. Kim bilir kadına ne yaptın?
Aman ne halleri varsa görsünler evde.
Sana güzel olmak için kız giyinmiş.
He, olmasın bana güzel.
Güzel görüneyim.
Ne halleri varsa görsünler.
Yok yok ayakkabıdan düşmedi. Başta böyle yaptı, böyle yaptı, böyle yaptı.
Bak da ben de Beyhan'ı sama buraya yazıyorum.
Ben tuttum.
Bir hafta sonra onu şan atar.
Tam bak ben diyorum ki büyükler olarak bırak, yani bıraksın ne halleri varsa değil mi?
Denesin.
Yani kendileri görsünler.
Hepimiz aynı fikirdeyiz ama Beyhan abla.
Evet. Çok gerçekten çok üzgünüm. Biraz kendine gelirse Burçak tamamlayabilir miyiz bilmiyorum. Tamamlayacağım. Ne olursa olsun bunu yapacağım beraber. Lütfen ya.
Sen de izin ver.
Lütfen. Hadi.
Hiç mi üzülmedin?
Hadi kalk. Hadi sen de üzülme daha yeter.
Hadi biz tadımı hazırlayalım arkadaşlar, tadımlara geçelim.
Kalk bakalım sen arkadaş.